Merhaba sevgili öğrenciler, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle 4. sınıfın 8. ünitesi olan My Clothes yani kıyafetlerim konumuzu işleyeceğiz. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüzle başlayalım. Öncelikle sizlerle ünitemizin kelimelerini öğreneceğiz. Hadi hep beraber ünite kelimelerimizi öğrenelim. Coat, kaban, dress, elbise, hat, şapka, shoes, ayakkabılar, shorts, şort, skirt, etek, socks, çoraplar, tie, kravat, trousers, pantolon, t-shirt, tişört. Ünitemizin diğer kelimeleriyle devam ediyoruz. Windy, rüzgarlı, sunny, güneşli, rainy, yağmurlu, snowy, karlı, cold, soğuk, foggy, sisli, cloudy, bulutlu, hot, sıcak. Bu bölümümüzde de sizlerle seasons, mevsimler and months ve aylar bölümümüzü öğreneceğiz. Öncelikle seasons yani mevsimlerimizi bir öğrenelim bakalım. Spring, ilkbahar, summer, yaz, autumn, sonbahar, winter, kış. Mevsimlerimizden sonra şimdi bölüm bölüm months yani aylarımızın İngilizcesini bir öğrenelim bakalım. Öncelikle spring yani ilkbahar bölümümüzdeki aylarımıza bir göz atalım. March, Mart, April, Nisan, May, Mayıs. Şimdi summer yani yaz mevsimimizdeki aylarımızı öğrenelim. June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos. Şimdi de autumn yani sonbahar mevsimindeki aylarımızı öğrenelim. September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım. Son olarak sizlerle winter yani kış mevsiminin aylarını öğrenelim. December, Aralık, January, Ocak, February, Şubat. Şimdi de hep beraber yılın ilk ayından başlayarak son ayına doğru aylarımızı söyleyelim bakalım. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Hava durumumuzu, mevsimlerimizi ve aylarımızı öğrendiğimize göre şimdi sizlerle İngilizce'de kullandığımız bazı kalıpları öğreneceğiz. İlk kalıbımız What's the weather like? What is the weather like? Türkçe'ye hava nasıl şeklinde çevrilmektedir. Örneklerimizi inceleyelim. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's sunny and hot. Güneşli ve sıcak. What's the weather like in winter? Kışın hava nasıl? It's cold and snowy. Soğuk ve karlı. Öyleyse ne diyoruz? Biz İngilizce'de havanın nasıl olduğunu What is the weather like kalıbımızda kullanırız sevgili öğrenciler. Şimdi de sizlerle can kalıbımızı öğreneceğiz. Yapabilmek anlamına gelen can ve can't, yetenek, olasılık, rica ve izin gibi durumlardan bahsederken kullanırız. Can olumlu cümlelerde kullanılır, can't ise olumsuz cümlelerde kullanırız. Can'in olumlu cümle yapısını inceleyecek olursak, bütün öznelerimizde özneden sonra can yardımcı fiilini getiririz. Daha sonrasında fiilimizi yalın haliyle ekleriz. Olumsuz cümlelerde can kullanırken özneden hemen sonra can't yani olumsuzluk bildiren yardımcı fiilimizi kullanırız. Hemen ardından yine fiilimizi yalın haliyle kullanırız. Son olarak soru cümlelerinde can yapısını inceleyecek olursak en başa can yardımcı fiilimizi getiririz. Daha sonrasında öznemiz ve hemen ardından yine fiili yalın haliyle kullanırız sevgili öğrenciler. Şimdi de sizlerle can'in kullanım yerlerini bir inceleyelim. Cümlede kabiliyet, yetenek ve yapabilirlik anlamı verilmek isteniyorsa can yardımcı fiili kullanılır. Hemen örneklerimize bir göz atalım. I can play piano. Piyano çalabiliyorum. Can you speak Turkish? Türkçe konuşabiliyor musun? Fish can't fly. Balıklar uçamaz. Örneklerimizde de gördüğünüz gibi yeteneklerimizden ya da yapamadığımız şeylerden bahsederken can ve can't kalıbımızı kullanıyoruz. Can'in bir diğer kullanım yeri ise daha az resmi durumlarda izin isterken, bir şeyi ödünç isterken, ricada bulunurken kullandığımız kalıptır. Örneklerimize bir göz atalım. Can you please open the door? Lütfen kapıyı açar mısın? Can I borrow your book? Kitabını ödünç alabilir miyim? Gibi örneklerimizde yine can'in kullanım yerine en uygun örneklerdir. Can kalıbımızı öğrendiğimize göre şimdi bir diğer kalıbımız olan may kullanımını öğreneceğiz sizlerle. May kalıbı yakın ya da uzak gelecekteki ihtimalleri ya da kibar bir şekilde izin istemeyi veya ödünç istemeyi ifade etmek için kullanırız. May kalıbı can kalıbına göre daha resmi bir anlam taşır. Bu yüzden resmi İngilizce'de ve yazışma dilinde may daha çok kullanılır.
Olumlu cümlede may kullanırken yine bütün öznelerimize may yardımcı fiilini getiririz. Olumlu cümle yapısında ise en başta özne kullanılır, daha sonra may yardımcı fiilimiz ve hemen sonra fiilimiz yalın haliyle kullanılır. May ile olumsuz cümle yaparken yine en başta öznemiz, daha sonra may not yardımcı fiilimiz ve yine hemen ardından ana fiilimiz yalın haliyle kullanılır. Soru cümle yapısında ise may başa gelir, daha sonra öznemiz ve hemen ardından yine fiil yalın haliyle kullanılır. Hemen sizlerle birlikte may'in kullanım yerlerini bir inceleyelim bakalım. Karşı taraftan kibar bir şekilde bir şey isterken, izin isterken veya rica ederken her zaman I öznemiz kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. May I open the door? Kapıyı açabilir miyim? Olumsuz şekli ise may not şeklinde olur ve izini reddetmek için yani hayır anlamını vermek için may not kullanırız. Örneklerimize bir göz atalım. May I borrow your coat? Kabanını ödünç alabilir miyim? No, you may not. Hayır, alamazsın. May'in bir diğer kullanımını inceleyecek olursak, karşı tarafa kibarca izin vermek için yine may kalıbımızı kullanırız sevgili öğrenciler. Örneğimize bir göz atalım. You may go if you finish your exam. Sınavınız bittiyse gidebilirsiniz. Ünitemizin konularını ve kelimelerini öğrendiğimize göre şimdi sizlerle birlikte egzersizlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Hemen ilk egzersizimize bakıyoruz. Öncelikle egzersizimiz bizden ne istiyor? Aşağıda verilen kıyafet veya eşya isimlerini uygun resmin altına yazınız. Hadi hep beraber hızlıca resimleri yazılarla birlikte eşleştirelim bakalım. İlk resmimize baktığımızda bir pantolon görüyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Pantolonun İngilizcesi neydi? Trousers. İkinci resmimizde bir elbise var. Yani dress. Üçüncü resmimizde de bir tişört görüyoruz. Bu zaten İngilizceden Türkçe'ye geçmiş bir kelime olduğu için tişört diyoruz. Dördüncü resmimize baktığımız zaman bir kot pantolon yani jeans görüyoruz. Beşinci resmimizde de hat yani şapkamız var. Altıncı resmimizde de bir atkı görüyoruz yani scarf. Yedinci resmimizde bir yağmurluk var. Öyleyse ne diyoruz buna da? Raincoat. Sekizinci resmimizde bir kaban görüyoruz. Kabanın İngilizcesini öğrenmiştik. Ne diyoruz? Coat. Dokuzuncu resmimizde eldivenler görüyoruz sevgili öğrenciler. Eldivenlerin İngilizcesi gloves.
10. resmimizde çoraplar görüyoruz. Çorapların İngilizcesi de socks. 11. resmimize bakıyoruz ve burada bir kravat görüyoruz. Kravatın İngilizcesini öğrenmiştik. Neydi? Tie. 12. resmimizde de bir etek görüyoruz ve ne diyoruz eteğin İngilizcesine? Skirt. 13. resmimizde bir ceket var ve ceketin İngilizcesine de jacket diyoruz. 14. resmimizde ayakkabılar var. Ayakkabıların İngilizcesi shoes. 15. resmimizde de bir gömlek görüyoruz ve gömleğin İngilizcesine de shirt diyoruz. 16. resmimizde bir şemsiye var. Şemsiyenin İngilizcesi umbrella. Son olarak 17. resmimizde de bir çift bot görüyoruz ve botun İngilizcesine ne diyoruz? Boots. Şimdi sizlerle birlikte quiz sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Öyleyse ilk quiz sorumuzla başlayalım. Doğru olan seçeneği işaretleyiniz diyor. Hemen bakalım. March, blah blah and May are spring months. Mart, Mayıs ve bir ayımız daha ilkbahar mevsimine giren bir aydı. Hangisiydi? Şıklarımıza bir göz atalım. July, Temmuz, October, Ekim, April, Nisan, January, Ocak. Evet, sizleri duyabiliyorum. Tabii ki de doğru cevabımız C şıkkı April. İkinci quiz sorumuzla devam ediyoruz. Görsele uygun olan seçeneği işaretleyiniz. What is the season? Bu hangi mevsim? Hemen resmimize baktığımız zaman yaprakların döküldüğünü ve renk değiştirdiğini görüyoruz. Hangi mevsimde yapraklarımız dökülür ve renk değiştirir sevgili çocuklar? Tabii ki de sonbaharda, değil mi? Şıklarımıza bir göz atalım. Winter, kış, summer, yaz, autumn or fall, sonbahar, spring, ilkbahar. Öyleyse bu durumda doğru cevabımıza C şıkkı diyoruz. Üçüncü quiz sorumuzla devam ediyoruz. Doğru olan seçeneği işaretleyiniz diyor sorumuz. Hemen yukarıdaki cümlemizi bir okuyalım. Summer months are June, July and... Yaz ayları Haziran, Temmuz ve hangisi olmalıdır? Hemen düşünüyoruz. Tabii ki de Ağustos. Şıklarımıza bir göz atalım. December, Aralık, January, Ocak, August, Ağustos, April, Nisan. Tabii ki de doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Dördüncü quiz sorumuzla devam ediyoruz. Farklı olan seçeneği işaretleyiniz diyor. Hemen bakalım şıklarımıza. Summer, yaz, winter, kış, autumn, sonbahar, July, Temmuz. A, B ve C şıkkımız mevsimlerden bahsederken D şıkkımız bir aydan bahsediyor ve farklı olan seçeneğe D şıkkı diyoruz. Beşinci quiz sorumuzla devam ediyoruz.
Doğru olan seçeneği işaretleyiniz diyor sorumuz. Hemen yukarıdaki cümlemizi bir okuyalım. It's cold and snowy. I wear my blah blah. Hava soğuk ve karlı. Ben ne giyeceğim? Peki biz soğuk ve karlı havalarda ne giyeriz? Bir şıklarımıza göz atalım. A şıkkımız t-shirt, t-shirt diyor. B şıkkımız umbrella, şemsiye diyor. C şıkkımız coat, kaban diyor. Ve son olarak D şıkkımız sunglasses, yani gözlük diyor. Öyleyse doğru cevabımıza ne diyeceğiz sevgili öğrenciler? Tabii ki de C şıkkı coat. Bu videomuzun sonuna geldik sevgili öğrenciler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.